Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız? Daha önce hatırlıyorum sizi.
Teşekkür ederim. İyi ki siz varsınız.
Teşekkür ederim. İyi ki siz de varsınız.
Eyvallah.
Kitap mı çıkarmış? Böyle mi hatırlıyorum? Bir kitabınız mı var?
Evet, ben Seyit Rıza'nın özbeöz torunuyum.
Önderimiz Seyit Rıza diyor ya şarkıda.
Evet. Önder olmak mesele değil, insan olmak mesele. O insanla yakışmak mesele. Vatanı, milleti için gerçekleri söylemek gerekir. İyi ki siz de şimdi rastladınız. Seyit Rıza'ya çete diyorlar. Çete diyenin kendisi çetedir. Terbiyesiz diyenin kendisi terbiyesizdir.
Dedeniz değil mi? Öz dedeniz.
Öz ve öz dedem. Çünkü niye biliyor musun? Rusya Türkiye girdiğinde Seyit Rıza çıkarttı Güneydoğu'da komple askerleriyle.
İsyan mı etti Ruslara karşı şey?
Ruslara karşı Atatürk'le bir oldu, Türkiye ile bir oldu. 1917-18'de resmi belgeleri elimde. Ben torunuyum. Milleti birbirine kırdırıp, milleti birbirine takmasına menfaatlarını sağlayıp çıkar amaçlı kimseyi öldürtmesene fakir fukaranın çocuklarını.
Efendim yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Yem kullanmasın.
Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Valla Allah razı olsun, memleketi batırdılar, mültecilerle doldurdular. Tamam mı? Ben açık ve net bir insan.
Niye Allah razı olsun diyorsunuz?
Yok, iyi yaptılar. Vatana haindir bu. Vatana hainliktir bu. Memleket yarın Türkiye'de bir ufak bir kıpırdama olsa bu mülteciler hep bizi öldürürler. Kusura bakmayın. Düşman hep içte. Adam kimdir, necidir, neyin nesidir? Aramadan sormadan esrarcısı, eroincusu hep doldurmuş.
Kontrolsüz göç. Kontrolsüz göç.
Kontrolsüz göçten ziyade yarın eğer bu memleketin çocuklarını, Çanakkale'yi, Doğu'yu, Batı'yı kurtaran Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel ordusunu, çocukların hepsini kesecekler bunlar.
Allah korusun. Bu pazar seçime gitsek reyimizi kime vereceğiz? Oyumuzu.
Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olmalı. Meral Akşener Başbakan olacak.
O CHP.
Mehmet
Ali Babacan.
Ali Babacan ekonomist olması lazım. Ekonomist bir numara ekonomisttir insan. Türkiye cahildir. Cahilce yaşıyor. Hepsinin kellesi kesilecek. Herkesin haberi olsun. Biz korkmuyoruz, yılmıyoruz kimseden.
Peki diğer soru şu.
Niye biliyor musunuz? Bu vatan bizim ise bizim kanımız burada dökülecektir.
Kimsenin kellesi kesilmiyor.
Biz buranın sahibiz. Bu memleket bizimdir. Ya bu nedir ya? Suriyeli hepsi çoluğu çocuğu 700, 800, 1 milyar maaş alıyor. Fabrikası var, arabası var. Adamın 15 tane arabası var. Sabah kadar yiyor içiyor. Ondan sonra gelmiş ben Türk'üm. Ne Türk'ü ya? Hangi Türk? Hangi Müslüman? Vatanını kurtarmayan benimle ne alakası var?
Efendim diğer soru Büyükşehir Belediyesi'nin
Suriye sahip çıkmayan bir Suriye mülteci bize yaramaz. Önce vatan.
ikinci soru. Diyorlar ki lütfen birinci ay içinde Büyükşehir'e kayyum atanıp İmamoğlu görevde alınacak deniliyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne düşünüyorsunuz?
Ya 20 senedir rantını ye ye doymadı. Şimdi yine rant sahibi olmak için tekrar imam olunacak, rantını kullanacak.
Abla çıkar mısın? Gel abla gel sana gel.
Heh. Rant, sırf rant kavgası, milleti düşünen yok. Sırf rant kavgası. Hükümet rant kafası, rant.
Yanlış oldu değil mi?
İmamoğlu bak çalışıyor, adama fırsat vermediler. Bütün gelirim bir bakana bağladı.
Süleyman Soylu'nun çıkışları nasıl buluyorsun?
Ya Süleyman Soylu memleketi batırdı ya, ne Süleyman'ı ya? Hangi Süleyman ya? Süleyman diye diye memleketi mahvettiniz ya.
Çok teşekkür ederim.
Süleyman'ın neresi iyi ya? Haberi yok. Tarımda haberi yok. Onu yok, bu yok. Milletin cebinde para yok. Fakir fukara ölüyor. Süleyman, Süleyman, Süleyman. Süleyman'ı başına çalsınlar. Ne derlerse dese biz korkmuyoruz. Vatan için korkmuyoruz. Türk milleti ölmeye mahkum, hem de öldürecek bu tür mülteciler. Çünkü kontrolsüz bir devlet var.
Teşekkür.
Ya Anayasa Mahkemesi'ne ben başvurmuşum. Adalet Yargıtay'a başvurmuşum. Cumhuriyet Savcısına başvurmuşum. Adam diyor ki beni aşar diyor, ben görevden alırım.
Ne için başvurdun?
O diyor görevden alır, o diyor görevden. Ya bu nasıl bir devlet? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım.
Evet.
Var olan kimliğimi istiyorum. Başka bir şey değil. Benim kimliğim budur. Gidiyorum, nüfus çıkarıyor Ankara'da genel müdürlük'e, diyor ki senin kimliğin bu diyor. Ben telefonla çekiyorum, getiriyorum. Zahidi grup başkan vekilken AKP milletvekili diyor ki ben Tayyip Erdoğan lafını ettim, adam böyle titredi masada makamında. Hayırdır dedim ya. Ya dedi başbakan bizi aramadan biz nasıl ararız Cumhurbaşkanı dedi ya. Sen deli misin? Ya beni gönder, beni dedim. Beni gönder, ben gideyim konuşayım. Sen böyle titriyorsan senin burada ne işin var dedim ya.
Çok teşekkür ederim.
Yazıklar olsun dedim ve şey yapma.
Çok sağ olun. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İstanbul Times TV özel YouTube kanalının gücü özgürlüğünde ve tarafsızlığında. Bizi izlemeye devam edin. Gücümüze güç katın.
Gündeme dair konularla ilgili her gün İstanbul'un bir ilçesinde vatandaşın nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.